Kara Murat Akcin kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp destek verirseniz çok sevinirim. Teşekkürler, iyi seyirler. Halit Akçatepe 10 Ocak 1938 tarihinde Ordu'nun Ünye ilçesinde doğdu.
Ne yapıyorsun lan Şaban?
Barutlu sigara. Güdüğü öldürmek için bir planım var da.
İlkokulu Refik Halit Karay Mektebi'nde okudu.
Ne o Şaban?
Güdükçü, bana yardım et de şu ağacın tepesine çıkayım, hadi.
<laughs> Peki gel, hadi. Oh, oh!
Babası Sıtkı Akçatepe'dir.
Ne yapacaksın lan orada?
Mahmut Hoca'dan hiçbir yerde rahat yok ki.
Zamanın film yönetmenlerinden birinin babasına bize bir çocuk oyuncu lazım dediği zaman babası Tülüatçı Sıtkı Bey oğlu Halit'i oynatmıştır.
Ancak ağacın tepesinde yakalayamaz.
<laughs> Ulan Şaban, sen ineklerin en akıllısısın.
Oh be!
İlk filmini 1943'te 5 yaşındayken çekti.
Açık havada şöyle bir sigara içeyim ağız tadıyla.
Şaban!
Efendim?
Bir sigara da bana versene.
Saint Benoit Fransız Lisesi'nden mezun oldu.
Hava alırsın, olmaz.
Bırak be cimriliği. Hadi Şaban'ım benim, ver bir sigara.
Bir yandan amatör olarak tiyatroculuk yaparken,
Peki, hadi gel. Ama bu son olsun ha.
Tamam peki peki. Son olsun hadi ver, ver sigarayı.
diğer yandan önce Edebiyat Fakültesi, sonra da Hukuk Fakültesine devam etmiş.
Al bakayım canım. Ciğerlerin bayram etsin. Bu da ateşin. Yak bakayım.
Ancak tiyatro aşkı galip gelmiş ve okulunu bırakmıştır.
Güdük çok korktun mu canım?
Ulan alçak inek, alacağın olsun senin.
1959'da Anıtkabir'de 1,5 yıl askerlik görevini yaptı.
Bak şimdi, üç kişi süngü takmış üzerime geliyor.
Kaç Ramazan, vuracaklar seni.
Profesyonel olarak ilk defa 1960 yılında Oda Tiyatrosu 4'te Sel piyesiyle sahneye çıktı.
Kaçar mıyım? Çektim tetiği birini alnından.
Of!
Ya! Birini gözünden.
Yok ya!
Ya!
Allah Allah!
1963'te Yasak, Gün Doğarken, Semaya Baktım Seni Gördüm filmlerini çekti.
Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.
Aferin sana Ramazan!
1960 yılında Ah Nerede Vah Nerede filmiyle şöhreti yakaladı.
Nerede bıraktım kalbimi bilmem. Nerede unuttum kalbimi acaba?
1970'li yılların başında oynadığı Üç Arkadaş, Sev Kardeşim, Köyden İndim Şehre, Mavi Boncuk çok beğenildi.
Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Dostlar Tiyatrosu'nda yer aldı.
Sen kaç yaşındasın? 1453! Roma'yı kim yaktı? Anam!
Bugüne kadar 16 ayrı tiyatroda 43 piyeste rol aldı.
Evladım, senin anan kim? Kanuni Sultan Süleyman! İlk halife kimdir? İmparator Neron!
1975'te Hababam Sınıfı filmindeki GüdükNecmi tiplemesiyle Türk sinemasına adını altın harfler ile yazdırmıştır.
Canım güdükçüğüm tıpkı babama benzemiş. <laughs>
Kimsiniz, ne istiyorsunuz?
Efendim, ben Deniz Şaban'ın babasıyım. Beni emretmişsiniz.
Aa, beyefendi. Ben sizi bu oğlunuz Şaban'dan çok şikayetçiyim.
Oyuncunun babası Sıtkı Akçatepe ve annesi Leman Akçatepe de Türk sinemasında birçok yapımda rol almış oyunculardır.
Niye efendim? Yoksa bir haylazlık mı yaptı?
Bir kere tembel, hiç dersine çalışmıyor.
Aa, nasıl olur? Şaban, çabuk gel buraya.
Geleyim babacığım.
Babası Sıtkı Akçatepe, Hababam Sınıfı film serisinde oğlu ile birlikte çalışmıştır. Öğretmen Paşa Nuri.
Verin elinizi öpeyim.
Gel ben de seni öpeyim bakayım. Şabancığım, bak hocan ne diyor?
Ne? Ne diyor?
İki kez evlenen oyuncu ilk evliliğini 1963 yılında Tülin Akçatepe ile yapmış.
Dersine çalışmıyor musun?
Öyle mi?
<laughs> Ayıp değil mi benim güzel oğlum?
Ayıp tabi.
Bu evliliğinden 1964 yılında Idır ve 1968 yılında Ebru isminde iki kızı olmuştur.
Senin kulaklarını çekerim sonra.
Ah! Ne yapıyorsun lan?
Şşş, sus ulan, şüphelenmesin.
Ha doğru. <laughs>
1974 yılında Hasret filminde yardımcı yönetmenlik yaptı.
Hocam, başka yaramazlıkları da var mı bu haylazın?
Saymakla bitmez.
Bak, yavaş yavaş kızmaya başlıyorum ama.
Kızma babacığım.
Kendisinin yazdığı senaryolar 1976 yılında Lüküs Hayat, 1985 yılında Gurbetçi Şaban, 1985 yılında Şaban Pabucu Yarım.
Oh!
Kızarım ben!
Oh! Ne yapıyorsun lan?
Seni hergele seni!
Bana bak, kendine gel ha!
Şşş, ulan çaktırma lan, sus sus sus!
1999 yılında kendisinden 39 yaş küçük olan Rezzan Akçatepe ile evlenmiştir.
Seni terbiyesiz inek seni!
Oh! Ulan ben sana gösteririm ha!
Aman beyefendi, bu kadar sinirlenmeyin.
Bu evliliğinden ise 2001 yılında kızları Günsu doğmuştur.
Karışmayın siz!
Karışma hoca! Girme babayla oğul arasına ya!
Evet!
Oynadığı reklam filmler ise 2006 yılında Pakpen, 2010 yılında Vodafone.
Madem ki beni buraya çağırdınız...
Evet!
Seni haylaz seni!
Vurmasana ulan!
Ben seni okutmak için sırtımda taş taşıyayım, sen haylazlık yap ha!
Ne vuruyorsun? Eşşoğlu eşek! Kendine gel lan!
Ulan bu kadar eme, inekler adam olurdu be!
Ulan çok kötü döverim seni ha! Bana bak!
Kemal Sunal filmlerinin vazgeçilmez efsane ismi Halit Akçatepe ile birlikte oynadıkları filmler. 1977 yılında Şaban Oğlu Şaban filminde arkadaşı Ramazan. 1974 yılında Köyden İndim Şehire filminde kardeşi Gayret. 1976 yılında Süt Kardeşler filminde arkadaşı Ramazan. 1974 yılında Mavi Boncuk filminde Mıstık.
Onda bunda şundadır, şunda onda bundadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
1974 yılında Salak Milyoner filminde Gayret. 1972 yılında Tatlı Dillim filminde Çoban. 1985 yılında Şendul Şaban filminde arkadaşı Ali. 1985 yılında Şaban Papucu Yarım filminde arkadaşı Ali.
Şaban pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
1973 yılında Oh Olsun filminde kardeşi Ferdi. 1979 yılında Dokunmayın Şabanıma filminde askerlik arkadaşı Fedai. 1975 yılında Hababam Sınıfı filminde GüdükNecmi. 1976 yılında Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı filminde GüdükNecmi. 1977 yılında Hababam Sınıfı Uyanıyor filminde GüdükNecmi.
1978 yılında Hababam Sınıfı Tatilde filmde GüdükNecmi. 2011 yılında Altın Portakal Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne layık görüldü.
İçinizde gazele örnek vermek isteyen var mı?
Var hocam.
Evet, buyurun.
Hayatı boyunca 100'den fazla yapımda yer aldı.
Buradan bir atlı geçti, yarama bastı geçti vay vay. Dolana, ay dolana, dolana gün dolana, şirin yarim vereyim, bana yarim olana.
Halit Akçatepe 31 Mart 2017 tarihinde kalp krizi nedeniyle 79 yaşında İstanbul'da hayata gözlerini yumdu. Rahmet ile anıyoruz. Bunca güzellikleri hayatımıza kattığın için çok teşekkürler Halit abi.
Babam katiyen istemedi benim oyuncu olmamı. Çünkü o zaman sinemada daha gerilerde olduğu için tiyatroculuk daha öndeydi. Ben tiyatroyu çok seviyorum, hala çok seviyorum zaten. Tiyatro oyuncusu olacaktım. Benim babam da tiyatro oyuncusu. O da evden kaçmış tiyatro oyuncusu olmak için. Zorla almışlar eve, sonra gel buraya Sıtkı falan filan diye. İstemiyordu benim oyuncu olmamı. O istemedi. O yüzden beni okuttu, etti. Ben şuralarda, buralarda birçok güzel yerlerde okudum. Ama benim içime girmişti bir kere. İşte o 5 yaşında başlamak beni oraya doğru meylettirmişti. Ben de içimden atamadım onu. Ve oyuncu olduktan sonra babam gel buraya bakayım okumuş yazmış serseri diyordu bana.